Çocuk ve ergen psikiyatrisi, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, otizm, kaygı bozuklukları, depresyon, öğrenme güçlükleri, alkol, madde, teknoloji ve davranışsal bağımlılıklar gibi birçok durumun tanı ve tedavisini yapan bir anabilim dalıdır. Bu alandaki erken müdahale çocuğun gelişimi, yaşam kalitesi ve okul başarısı açısından büyük önem taşır. Özellikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar sınıfta oturmak, kurallara uymak ve dikkatlerini toplamak konusunda zorlanabilirler. Bu çocuklar dikkatlerini sürdürmekte ve organize olmakta güçlük çekebilirler. Bu da okul başarılarının beklenenden düşük olmasına neden olur. Eğer çocuğunuzda bu tür belirtiler gözlemliyorsanız, bir çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanına başvurarak doğru bir değerlendirme ve yönlendirme almanız önemlidir. Her çocuğun kendine özgü bir öğrenme tarzı olduğunu unutmayalım ve onların güçlü yönlerine odaklanarak sağlıklı bir geleceğe güvenle adım atmalarını sağlayalım.